Eşinize veya annenize en son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Ben anneme her gün diyorum seni seviyorum diye.
Annenize veya eşinize ne zaman en son seni seviyorum dediniz?
Her zaman söylüyorum. Sabah çıkarken de söyledim anne.
Eşinize en son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Ya ben her gün söylüyorum. Her gün ben tatlı alıyorum, bir de kurdele bağlattırıp götürüyorum. Ha dövüş yok, huzur yok. Bir de bir evde sevgi, saygı. Bir de biz kaçarak evlendik.
Annenize en son ne zaman seni seviyorum dedin?
Bayağı oldu abi, yalan söylemeyeyim.
Arayabilir misin?
Ararım abi. Ne örüyorsun anne?
Ne yapayım abi, sen ne yapıyorsun?
İyi anne, ben de seni seviyorum diye arayayım bir dedim.
Allah razı olsun. Sen, sen daha hayırlı çıkacaksın bu duanı.
Eşinize en son ne zaman seni seviyorum dediniz?
En son hiç demedim, bugün diyeyim.
İnşallah.
Aşkım. Ha, dur. Aşkım. Aşkım, bugün seni çok seviyorum ben. Tamam mı? Röportaj yapıyoruz. Çekim yapıyorlar da sordular. Ben de dedim ki seni çok seviyorum dedim.
En son ne zaman eşinize sizi seviyorum dediniz?
Her gün, her gün söylüyordum.
En son eşinize ne zaman seni seviyorum dediniz?
Ee, dün.
Peki rica etsem arayabilir misiniz, söyleyebilir misiniz?
Hemen arayalım. Alo.
Efendim.
Hatun.
Efendim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Teşekkür ederim canım benim.
En son annenize ne zaman seni seviyorum dediniz?
Ben anneme her zaman seni seviyorum diyorum.
Peki rica etsem arayabilir misiniz?
Ararım tabii.
Açtığında hoparlörü alalım.
Hoparlöre ver, ses çıksın.
Neredesin?
Tekrar.
Bir seni seviyorum diyeyim dedim anne.
Tamam, ben de seni seviyorum.
İyi görüşürüz hadi.